Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Euroleague ortak yayınımıza, Euroleague Gurmeleri serimizin bir başka yayınına tabii ki her zaman olduğu gibi çok değerli dostum Mert'le beraber Basketbol Sanatı YouTube kanalından karşınızdayız. Sizler için yine Euroleague programımızı icra edeceğiz. Ben sevgili dostumu sıcak bir şekilde karşılamadan önce çok ufak bir bilgilendirme, bir açıklama yapmak istiyorum. Özellikle son dönemde, yani bu kanalda yaptığımız, Adamın Gol Diyor TV'de yaptığımız Euroleague yayınlarımızda ne yazık ki çok istediğimiz seviyede ilgi ve alaka alamadık. Yani özellikle izlenmelerimiz bizim kanalımızın standartlarında çok aşağılarda kaldı. Tabii yeterli bundan kaynaklı beğeni ve sizlerden yorum desteğini de göremedik. Bu yüzden şöyle bir karar aldık. Bu kanalda
<chuckles> Mert bundan sonra bizimle olmayacak falan diye.
Yok.
Abi ben kendim yayın yapıyorum. 4000 izleniyor. Mert geliyor. 300 izleniyoruz. Bunda demek bir şey var.
Yok şöyle, yani senin tabii çok safkan bir basketbol kitlen olduğundan dolayı, yani kanalın adı da Basketbol Sanatı olduğundan dolayı gerçekten senin kanalda güzel bir karşılık alıyoruz.
Tabii.
Oradaki yani hem ortak izleyicilerimize tabii ki hem senin kanalın izleyicilerine teşekkür etmiş olalım ama burada gerçekten son dönemdeki ilgi alaka çok düşmüş durumda ve bizim hani iki yayıncı olarak bir araya gelmemiz de çok kolay bir şey değil sevgili dostlar. Yani bizim kendi işlerimiz var, ayrı gruplarımız var. Mert ya gece NBA takip ediyor, farklı bir düzeni var. Ben futbol maçlarını takip ediyorum, benim farklı bir düzenim var. Ki çift maç haftalarında biz iki kez hani sizler için bir araya geliyoruz.
Tabii.
Hani tüm bunlar gerçekten bir emek istiyor.
Ve adanmışlık.
Gerçekten mesai istiyor. Adanmışlık istiyor ama yani karşılık alamamak tabii ki biraz üzücü. O yüzden şöyle ben başta söyleyeceğimi burada söylemiş olayım. Yayınlarımızın süresini özellikle bu kanalda bir düşürme kararı aldık. Biraz maç adetini de açıkçası düşüreceğiz. Sizden gelen geri bildirimlere göre hareket edeceğiz. Yani burada çok kısa değerlendirmelerimizi yapıp maçlarımızı paylaşıp sizlerle vedalaşacağız. Tabii her ikimizin de grupları var. Yurt içi, yurt dışı. Ekstra tercihlerimiz de orada olacak. Yani dediğim gibi biraz da sizlerden gelen geri bildirim bu noktada önemli. Eğer ki eski usul böyle hani detaylı analizleri, işte takımlardaki eksikleri, takımların oyun yapılarını, sistemlerini vesaire koçları anlattığımız tarzda yayınlar istiyorsanız da ona göre bir videomuza destekleyebilirsiniz.
Yorumlarda belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz yani.
Evet. Ya, tabii ki göndereceğiniz beğeni sayısı vesaire bize zaten gerekli mesajı verecektir. Keza göndereceğiniz yorumlarda, yazacağınız yorumlarda. Ben biraz tabii açıklama yaptığım için girişi uzun tuttum. Sevgili dostuma da pas atayım. Tekrar hoş geldin diyerek.
Hoş bulduk dostum. Bir an hiç pas atmayacaksın sandım. Yayının tamamını konuşup hadi görüşürüz, iyi akşamlar deyip <chuckles> ben de bütün yayın kafa sallayacağım böyle.
Ben de öyle sandım.
Arabalarda olur böyle köpek. Şöyle <chuckles> onun gibi.
Öyle olacak sandım bir an. Dostum hoş bulduk.
Ben de diyorum.
Çok güzel bir duyuru yaptın. Hakikaten de dediğin gibi zaten ben tekrar dillendirmeyeyim. Böyle bir sorunumuz var. Yayını kısalttık bakalım. Yani analiz kısmını azaltacağız. Maçları da azaltacağız. Hani daha fazla maç görmek isteyen varsa gruplarımıza gelebilir tabii ki. Bu mottoyla yola çıktık. Onun dışında şunu söyleyeyim tabii ki. Yani hem az önce söylediğim gibi işte daha fazla maç görmek isteyen ikimizin de ayrı grupları var. Oraya gelebilir. Artı bir de tabii Adamın Gol Diyor TV ve Basketbol Sanatı ekranda hatta görüyorsunuz. Ortaklığında güzel bir oluşum oluşuyor. Yavaş yavaş oluşuyor bu oluşum. Bunun da duyurusunu ilerleyen günlerde daha da yapacağız zaten. Onun da bilgilendirmesini yapayım. Adamın Gol Diyor TV ve Basketbol Sanatı böyle olacak. <laughs>
Program partnerliğinden iş ortaklığına da geçiyoruz. Onu da önümüzdeki hafta çift maç haftası orada bir
Aynen. Ama yeterli. <laughs>
fazla da ileri gitmemek lazım dediğin gibi. Önümüzdeki hafta çift maç haftasında da gerekli duyuruları zaten yapacağız.
Aynen. Hem topluluk sekmesinden yapacağız hem yayınlar üzerinden yapacağız. Yayınların kendi bireysel veya işte birlikte icra etmediğimiz kendi işte Mutlu'nun futbol yayınlarında, Spor Toto yayınlarında, benim de işte NBA yayınlarında vesaire duyurularını tek tek yapacağız zaten.
Evet.
Eklemek istediğim yani.
Ben şöyle abi, ben son kez hatırlatmalarımızı yapıp zaten ilk maç için hemen sana pası atacağım.
Tabii.
Dediğim gibi beğenilerinize talibiz. Beğenileriniz bizler için çok kıymetli. En güzel destek verme yolu tamamen ücretsiz. Yine destek yorumlarınızı bizlere gönderebilirsiniz. Aynı zamanda da kanallarımızda adı da şu anda gözüküyor. Basketbol Sanatı, mutlaka Mert'in kanalına abone olun. NBA yayınlarını mutlaka takip edin. Ve bu kanala Adamın Gol Diyor TV'de üye olursanız, yine abone olursanız da memnun olacağınızı söyleyeyim ve her ikimizin de ücretli grupları da var dediğim gibi. Şu anda ikimizin de faaliyette olan birer yurt içi, birer yurt dışı grupları var. Bu gruplarımız hakkında eğer ki bilgi almak istiyorsanız, fiyat bilgisi almak istiyorsanız, katılmak istiyorsanız da bize yine videonun açıklama kısmında bulunan ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda bulunan Telegram ya da Instagram adreslerinden ulaşabileceğinizi de hatırlatalım. Diyerek ben ilk maçımızı dilersen. Evet.
Ücretli gruplar olduğunun altını çizelim ve bize lütfen o grubun bedava olduğunu unutmadan, bedava olduğunu düşünmeden ücretli olduğunu bilip efendim yazıp işte merhaba bilgi almak istiyorum derseniz mutlu oluruz. Size gerekli bilgilendirmeyi yaparız gruplar hakkında diyelim ve Mutlu'nun bana pası attığı gibi efendim hemen topu aldım ve başlıyorum. Anadolu Efes Milano ile karşılaşıyor akşam, Perşembe akşamı saat 8.30'da. Şöyle Milano cephesinde önemli eksikler var. İşte takımın yıldızlarından Nikola Mirotic, Zach LeDey gibi isimler oynamayacak çok büyük ihtimalle. Yani Mirotic kesin yok. LeDey belirsiz. Onun dışında işte Leandro Bolmaro da muhtemelen oynamayacak olarak oynamayacağını söyleyebiliriz. Milano en son maçında kendi sahasında Partizan'ı kaybetmişti bildiğiniz gibi. Üçüncü çeyrek Partizan'ın çıldırmış bir basketbol oynamasıyla beraber. Hafta sonu işte ligde de Venezia deplasmanında mağlup oldular. Efes de kötü gidiyor. Yeni koçla beraber koç o aşı işte tutmadı diyebiliriz en azından başlangıç itibariyle. Yerel ligde de işte Büyükçekmece mağlubiyeti geldi. Geçen hafta Paris deplasmanı mağlubiyeti, Barcelona deplasmanı mağlubiyeti üst üste. Yani Efes'in bir reaksiyona ihtiyacı var. Milano'nun da işte eksikleri vesaire varken ben burada Efes'ten iç sahada bir galibiyet bekliyorum. Tercihim eksi 3,5 handikaptan 1 olacak. İddaa komu üzerinde 1.42'lik bir oranı var. Minimum 4 sayı üzerinde farklı Efes Pilsen'in, Anadolu Efes'in galibiyetini bekliyorum. Tabii ki isteyen handikapları yükseltebilir ama benim tercihim bu şekilde olacak dedim ve bir sonraki maçımız olan Panathinaikos Žalgiris Kaunas.
Bunu sadece ekleyeceğim ben abi.
Hemen o zaman döndük.
Efes'in de Milano'ya çok ters gelen bir takım olduğunu da belirtelim. Yani en kötü döneminde bile Efes Milano'yu genelde geçen bir takımdır diyelim.
Hatta <laughs> çocuk oyunu gibi oldu. Hatta şunu <laughs> söyleyeyim maçaya geçmeden. Euroleague'in tabii ilk fikstüründe Milano'nun kendi evindeki maçta Efes Pilsen deplasmanda 12 sayı farkla yenmişti. Bunu da söylemiş olalım. Yani ters geldiğine paralel bir sonuçtan da bahsetmiş olduk. Panathinaikos kendi sahasında Žalgiris Kaunas'ı ağırlıyor. Panathinaikos'ta geçen hafta bildiğiniz gibi çift maç haftasında Baskonya ve Barcelona deplasmanlarında adeta tokat yiyen bir Panathinaikos vardı. Kendrick Nunn bildiğiniz gibi zaten Panathinaikos'un ve Euroleague'in en önemli isimlerinden biri. Çok kötü oynadı, çok fazla top kaybı yaptı, skor bulamadı vesaire. Panathinaikos da etkisiz kaldı. İlk defa geçen hafta Matias Lessort'un eksikliğini hissettiğini söyleyebiliriz deplasmandaki o sert maçlarda Panathinaikos'un. Çok kolay çünkü sayı yediler boyalı alan ve çevresinden. Bir de üstüne Ömer Faruk Yurtseven sakatlandı. Onun tabii sakatlığı önemli. Ama iç sahada tabii ki ne kadar iyi bir takım olduğunu biliyorsunuz. İç sahada çok yüksek skorlara çıkabilen bir takım Panathinaikos ve çok fazla tempo yapıyorlar. Žalgiris Kaunas bildiğiniz gibi yani Trinchieri yönetiminde fena başlamamıştı. Biraz düşüş trendine girdi gerçi ama işte son maçlarında Bologna'yı yenip bir çıkış aramaya başlamışlardı. Fenerbahçe deplasmanında iyi başlayıp Fenerbahçe'nin geri dönüşüne engel olamayıp maçı kaybettiler. Çok kötü gözüktüler ikinci yarıda özellikle. Yani ben bu deplasmanda tabii Žalgiris'in işinin kolay olmadığını söyleyeyim. Panathinaikos muhtemelen kazanacaktır ama iç sahadaki temposuna güvenerek ben Panathinaikos'un yüksek skorlara çıkabileceği tarafındayım, kanaatindeyim. O yüzden tercihim bu maçta ev sahibi 85.5 baremden, aynen ev sahibi 85.5 baremden üst olacak. Minimum 86 sayı bekliyoruz Panathinaikos'tan. İddaa.com üzerinde 1.51'lik oranı var. Bence 1.51 yeterli bir oran, güzel bir oran. Minimum 86 sayı bence beklemeliyiz. Normal şartlarda 90 bile bu maçta gelmesi gerekiyor. 90'a yakın bir şeyler çıkması gerekiyor diyelim. Ve topu çok değerli dostum Mutlu'ya yavaş yavaş attım.
Panathinaikos yalnız şeyde Baskonya maçında çok kötü oynamıştı.
Atmadık.
Ya çok dönmene de gerek yok, sorun değil.
Yok, döndük döndük.
Baskonya deplasmanında çok kötüydü. Barcelona maçının ikinci yarısı da çok kötüydü ama tabii iç sahada farklı bir canavar ve derbiyi de Yunanistan Ligi'nde kazandığını söyleyelim.
Aynen.
Olympiakos'ta o maçta.
Düşük skorlu bir geçen bir maçtı ve Bartzokas hatta aynen çıldırdı falan yine kenarda.
Klasik bir Bartzokas'tan alıştığımız hareketler. Bologna Monaco'da benim yorumlayacağım karşılaşmalardan biri. Mert'in çok güzel benzetmesiyle Koç Ivkovic, namı diğer Kontolaf, gerçekten Ivanovic, pardon.
Ivanovic. Ivkovic Allah rahmet eylesin.
Ivkovic rahmetli oldu, evet. Efes'te çalıştıran efsane koç.
Rest in peace.
Çok ciddi bir ya, takıma eli değdi Sırp koçun burada. Yani Bolonya'ya geldiğinden bu yana herhalde bir Žalgiris deplasmanında fireleri var. Bir de galiba arada Panathinaikos'a, ki o da çok doğal bir, ya iki mağlubiyette doğal karşılayabilir.
Tabii.
Žalgiris iç sahada çok etkili. Panathinaikos'u zaten deplasmanda hemen hemen yenebilen takım yok ama hani hedef maçlarını bir kenara bırakın. Gerçekten böyle daha az favori oldu. Underdog olduğu maçlarda bile çok iyi işler yapan bir Bologna olduğunu gördük ve Bayern Münih gibi bir iç saha canavarını da deplasmanda yendiklerinde geçtiğimiz hafta altın çizelim, orada çok ciddi bir sürpriz yaptılar. Yani ben gerçekten koçun oynattığı basketbolu beğenmekle beraber Shengelia'nın da tabiri caizse ikinci baharını yaşadığını düşünüyorum ve burada da son dönemlerde yine Panathinaikos gibi özellikle savunmada aksayan bir Monaco'nun da bu deplasmanda ben zorlanacağını düşünüyorum.
Tabii.
Monaco tabii ki çok daha kaliteli olan taraf, çok daha fazla silah var, çok fiziksel bir takım ama ben dediğim gibi bu karşılaşmada biraz terleyecekleri kanaatindeyim. Monaco yine kazanabilir fakat ben Bologna tarafının yine son haftalarda göstermiş olduğu etkili hücum performansını devam ettireceğini düşünüyorum. Burada bir sürpriz ihtimalinden de açıkçası kaçma niyetim var. O yüzden ev sahibinin atacağı sayılara yöneldim. Yani burada Bologna aslında underdog olan taraf. Hatta galibiyet oranı da söyleyeyim size. 2.20'lik bir galibiyet oranı var ama ben ev sahibinin kendi sayı baremini, en düşük baremi karşılayabileceğini düşünüyorum. Bu da 79.5 üst olacak. 1.51'lik orandan diğer izleyicilerimiz değerlendirebilirler diyelim. Ben en az 80 sayıya ev sahibinin Monaco'nun da savunma zafiyetlerinden faydalanarak çıkmasını bekliyorum. Hız kesmeden devam ediyorum. Benim bir diğer yorumlayacağım mücadele Alba Berlin Bayern Münih maçı. Bu da Alman derbisi diyebiliriz Euroleague'de. Ciddi düşüş ivmesi içerisinde olan bir Bayern var. Özellikle işin savunma yönünde çok zorlanan bir
Doğu Almanya versus Batı Almanya'da diyebiliriz sanki.
Evet. Arada neyse ki duvar yok artık. Alba'nın da o bir, bir buçuk ay önceki, hatta sezonun genelindeki diyelim kırılganlığını da üzerinden attığını görüyoruz. Sakatlığın da iyileşmesiyle beraber biraz daha kendi temposuna, kendi basketboluna döndüler. Bu Çok şey bir eşleşmedir yani ne zaman hangi takımın kazanacağını kestiremediğiniz eşleşmelerden biridir. Tabii ki Bayern bu sezonki yatırımıyla vesaire biraz daha ön plana çıkıyor gibi gözükse de ben dediğim gibi düşüş ivmesinde olan takımlara çok yönelmeyi de sevmiyorum ve Alba'nın da biraz hazır performansını yukarı çektiğini gördüğümden ve iç saha avantajı da olduğundan kaynaklı iç sahadaki o klasik tempolu basketbolunu sürdürmesini beklediğimden dolayı burada da bir sürpriz ihtimalinden kaçmak istemekle beraber yani izleyicilerimiz de bir yandan bu tercihleri ararken uyarmak da istiyorum. Hani o yüzden de bu tercihlere gittiğimi belirteyim. Burada da Alba'nın ben kendi sayı baremini yine getirebileceğini düşünüyorum. Burada da bakın yine aynı baremden açılmış. 79.5 üstten açılmış ev sahibi. Benim yine sizlere önerim bu olacak. 1.53'lük orandan ev sahibi.
Bu haftanın kaybettirecek bahisleri 79,5 para. <laughs>
İnşallah öyle olmaz yani. Ben bu hafta
Estağfurullah tabii, şaka yapıyorum.
ciddi risk aldım ben zaten sana da söyledim. Ya çok şey de söyleyeyim yani çok güzel eşleşmelerde olan bir Euroleague bülteni değil. O yüzden 2 tane 3 tane cımbız yapıp böyle ben nacizane kenara çekilmenizi tavsiye ederim.
Tabii.
Siz değerli izleyicilerimize. Son maçımıza geçmeden hatta geçelim, ben direkt sana pası atayım. Hem hatırlatmalarımızı son kez yapmanı rica edeyim. Hem de senin kendi maç yorumunu duyalım senden.
Hay hay.
Temsilcimiz Fenerbahçe.
Hay hay. Son maçımız aynı zamanda. Siz istediniz, biz de yaptık efendim. 15 dakika, 20 dakikaya, yani 20 dakikaya geçmeyecek bir yayın ile karşınızda oluyoruz. Düşük ilgi sağ olsun. Hiç like gelmemesi, işte beğeni gelmemesi, düşük izlenmeler sağ olsun. Bizim de hayat enerjimiz emildi ve ne yazık ki efendim işimizden gücümüzden, içeride efendim yine çocuğum ağlamaya başladı. Annesi uyuyor uyanmıyor. Çocuğuma bakmıyorum yani. Öyle o kadar bu işe adanmışlığım yüksek bir insanım. Yani FM'de bir profilim olsaydı adanmışlık 20 yazardı. Ama işte beni bile burada 5 dakika konuşturup göndertiyorsunuz ya, hakikaten saksı değilim ben burada falan diye <laughs> Erol Büyükburç gibi. <laughs> Beni buraya çağırdıysanız konuşturacaksınız falan diye. Ay, osteoporoz muydu o da?
O ne ya?
Neyse. Yok yok ya, ayıp bir şey değil yani, yaşlılık, erkeklerin yaşlandığında yakalandığı bir hastalık.
O ne abi? Antropoz.
Ha, pardon, osteo o zaman kadın versiyonu muydu o da?
Kadın versiyonu menopoz.
Çok ayıp. Çok ayıp bir şey mi dedim acaba ya?
Seninki bence orta kulak iltihabı gibi bir şey. Araştırsak öyle bir şey çıkacak gibi.
Çok ayıp bir şeye çok üzülürüm şu anda ya. Ha, kemik erimesiymiş abi. Hiç de ayıp bir şey değilmiş ya. Hepimizin biri.
Dedim abi sana, medikal bir problem yani.
Yani nereden aklımda kaldıysa. Neyse. Neyse efendim. Şöyle sizlerden bir son artık maçımızı konuşmaya geçerken bir beğeni rica ederim. Yorum rica ederim ve abone olmayı unutmayın. Hem tabii ki ilk defa izliyorsanız Adamın Gol Diyor TV'ye abone olmayı unutmayın. Hem de Basketbol Sanatı bendeniz eğer basketbol içeriklerinden, NBA'den hoşlanıyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşlanmıyorsanız bile abone olun yani. Sırf iyilik yapmak için de abone olabilirsiniz. <laughs> Fark etmez.
Yayının başında söylediğimiz gibi yani o kısmı işte yayının niye kısa olduğunu merak ediyorsanız yayının ilk giriş kısmını izleyebilirsiniz. Beğenileri attıysanız ben maçın yorumuna geçiyorum. Adamın Gol Diyor TV ve Basketbol Sanatı'ndan da ortak bir oluşumun yaklaştığı haberini tekrardan söylemiş olayım. Olympiakos kendisi aslında Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Cuma akşamı saat 10'u çeyrek geçe başlayacak olan bu maçta Olympiakos tabii ki favori, hatta hani Euroleague'in birinci ve ikincisini karşı karşıya getiren bu maçta Olympiakos'un bir hayli favori açıldığını söyleyebiliriz. Oranlar bize onu gösteriyor. Peki Olympiakos gerçekten bu kadar favori mi? Bunu maç bittiğinde göreceğiz tabii. Maç skorunu gördüğümüzde anlayacağız kim favoriymiş, kim değilmiş. Şöyle efendim, Olympiakos'un çok iyi gidişatından zaten biliyoruz bu iyi gidişatı. İşte iç sahada gelen Bayern Münih galibiyeti, farklı gelen Bayern Münih galibiyeti. Akabinde geçen hafta Baskonya deplasmanında uzatmada gelen bir galibiyet. Çok zorlanılan bir maç. Akabinde yine Madrid deplasmanında çok iyi oyunda gelen bir galibiyet ve hafta sonunda da büyük derbide, Atina derbisinde de işte Atina Pire, zaten Pire Atina'nın içinde Panathinaikos deplasmanında gelen mağlubiyet. Burada yani hem tabii ki Fenerbahçe'yi yenip aradaki galibiyet mağlubiyet farkını açmak isteyecekler. Hem de işte Panathinaikos mağlubiyetine reaksiyon vermek isteyecek Olympiakos olacak. Zaten bildiğiniz gibi yani işte Evan Fournier, Sasha Vezenkov önderliğinde çok iyiler. Bu iki isim de çok formda. Fenerbahçe cephesinde Fenerbahçe şu an tabii çok formda. Ligde en son işte Galatasaray galibiyet, derbi galibiyet de buraya geliyor. Çok rahat alınan bir galibiyet tabii ki. Geçen hafta önce iç sahada Kızıl Yıldız, pardon, önce deplasmanda Kızıl Yıldız ki büyük sürprizdi bu. Akabinde iç sahada Žalgiris Kaunas'ı inanılmaz bir geri dönüşle mağlup eden Fenerbahçe vardı. Çok formdalar. Özellikle işte son Žalgiris maçında Tarık Biberovic ve Marko Guduric'in alev aldığını gördük. Karakter koyduklarını gördük. Bu maçta tabii ki Fenerbahçe'nin işi zor olmakla beraber çünkü çok böyle barış ve dostluk salonu muydu? Spor ve dostluk salonu muydu?
Hı hı.
Neyse.
Barış ve dostluk.
Aynen. Yani çok zor bir atmosfer onları bekliyor. Ben Olympiakos'un maçı yenmesini bekliyorum ama ana tercihim ev sahibinin Olympiakos'un minimum sayı baremini aşması yönünde olacak. Ev sahibi 83,5 baremden üst iddaa üzerinde 1.50 tamı tamına 1.50'lik bir oran var. Minimum 84 sayı bekliyoruz Olympiakos'tan. Fenerbahçe'nin ben mevcut savunmasında Olympiakos'un yani hücum gücünde ne kadar yüksek olduğunu biliyorsunuz. Çok da durabileceklerini sanmıyorum. Bence Fenerbahçe de bu arada yüksek skorlara çıkacaktır. Ama Olympiakos'un bu 83,5'luk baremi bence gayet yeterli ve hoş bir barem olduğunu söyleyeyim. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Arada dilim sürçmüş olabilir. Dilim sürçtüyse eğer, sürçülisan ettiysek affola, affedin beni efendim. Neydi o? Bağışlayın beni efendim miydi? Baron.
Merhamet edin efendim.
Aha, merhamet edin efendim. <laughs>
Arkadan sonra kılıçlanıyor, bıçaklanıyor.
Aynen. Abi hayatta o seviyeye geliyorsan ben kabul ederim. Merhamet edin efendim diye böyle. Yok yok, şaka yaptım tabii ki, söylemiş olayım. Topu çok değerli dostum Mutlu'ya atıyorum. Olympiakos Fenerbahçe. Ondan çok kısa bir yorumlayıp efendim yayını hemen kapayalım dedim.
Evet, ya şöyle, ben hani alt üst konusunda bu maçta herhangi bir değerlendirme yapamayacağım çünkü aslında genelde özellikle Olympiakos'un sahasındaki maçların biraz Olympiakos Fenerbahçe maçlarının biraz alt tandanslı olduğunu görüyoruz. Genelde iki takım tarihsel olarak baktığımızda birbirini kilitliyorlar. Ama iki takım da formda. Hani bu maç bir anda çok tempolu bir hale gelirse de şaşırmam çünkü
Ama bir nokta atayım. Tarihinde en çok sayı bulduğu sezonu geçiren Olympiakos düşündüğümüzde aynen.
tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Olympiakos ya çok kabuk değiştiren de bir Olympiakos var. Çok farklı bir kadrosu var bu sene. Yani biraz savunma kısmında ikinci planda bırakabiliyorlar. O yüzden o yönde bir değerlendirme yapmadım. Ama şunu düşünüyorum. Yani bir tarafta Euroleague'in en iyi iç saha takımı Olympiakos. Diğer tarafta Euroleague'in en iyi deplasman takımı Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Ve bir taraf lehine çok düşük bir oran açılmış durumda. Yani Olympiakos inanılmaz favori gösterilmiş durumda. Ben bu kadar da olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu maçı Olympiakos'un
Az bile olduğunu düşünüyorum zaten <laughs> bir yanda.
yok. Olympiakos'un bu maçı kazanması haber değeri dahi taşımaz ama yani hatta oranı da şöyle oranı da söyleyeyim.
Taşır canım, niye taşımasın?
1.19'luk oran iddaa.com'daki, yani çok bence düşük Olympiakos lehine. Ben Fenerbahçe'nin maçta kalacağını düşünüyorum. Yani kazanamayabilir tabii ki. Olympiakos deplasmanında her takım Euroleague'de kaybedebilir ama Fenerbahçe'nin maçın büyük bölümünde rekabetçi olmasını bekliyorum ve burada açılan 10.5'luk bir handikap var. Yani çift hanelere bahisçiler neredeyse Olympiakos'un çıkmasını bekliyor. Hatta neredeyse değil, çıkmasını direkt bekliyorlar gibi gözüküyor ama ben Fenerbahçe'nin bu handikaplarda kalabileceği kanaatindeyim. Maçı kaybedebilir ama eğer ki 11 sayı fark yemezse ya da çok güzel olur tabii ki bir sürpriz yapıp da maçı kazanırsa çok çok daha mutlu oluruz. 3 küsur oranlardan. Benim tercihim
3.36'dan da maç sonu 2 diyor musun bir yandan?
demiyorum.
Tamam.
<laughs> Artı 10.5'luk handikaptan maç sonucu 2 diyorum. 1.42 dileyen izleyicilerimiz değerlendirebilirler diyelim ve bu haftaki buyur.
Dostum kapamaya geçmeden, kuzu kapama yapmadan sen çok ufak bir şu maça bir ekim olacak. Bir amme hizmeti yapacağım ben basketbol sanatı olarak. Gelecekten geldim, bunu itiraf ediyorum. Olympiakos Fenerbahçe şu an ekranda gördüğünüz maçın skoru 94-71. Teşekkürler.
94-71. 23 sayı farkı da attırdın yani. Öyle olsun peki. Peki. Diyecek bir şey yok.
Abi yorumları artırayım biraz dedim yayını kaparken.
Şeyleri, hani küfürleri arttırayım bir yandan.
Tabii. Yani çoğu filtreden geçmez muhtemelen ama olsun, sağlık olsun yani.
Senin de canın sağ olsun canım. O senin tahmin.
Geçenlerde ben bekliyor olacağım ama yani. <laughs> Öyle durduk yere şey ortada alevlendirmiş falan böyle. Sırf cingar çıksın diye.
Evet. Evet sevgili dostlar, yayınımızın böylece Sonuna geldik. Bir sonraki hafta çift maç haftası. İlk fikstürde basketbol sanatında olacağız. Akabinde de yine bu kanala döneceğiz. Tekrar yayının başında söylediklerimizi çok kısa hatırlatalım. Hani biraz daha eski formata, biraz daha uzun analizler yaptığımız formata, biraz daha maç adetini arttırdığımız formata dönmemizi istiyorsanız da ona göre de bir karşılık verirsiniz. Yorumlarda olsun, beğenilerinizi de göndereceğiniz beğenilerle olsun.
İnşallah.
Memnun oluruz diyelim abi. Ağzına sağlık. Katılımdan dolayı çok çok teşekkürler.
Estağfurullah dostum. Adamın Gol Diyor TV gibi yani YouTube'un öncü kanallarından birinde olmak benim için her zaman bir onur meselesi.
Bir sonraki haftada
Buna gülmesen bence iyiydi ama.
Yani hani buna yani gülünür diyemeyeceğim ama olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Böyle güzel bir kanalda olmak benim için her zaman onur meselesi. Senin hani futbol yayınlarını da ben kupon yapmadan, yani futbola bulaşmadan muhakkak izliyorum. Onu da söylemiş olayım. Spor Toto'yu da izliyorum ama Spor Toto çok zor gerçekten yani o bilmesi, etmesi. Biraz insanın aklını bulandırıyor. O yüzden ben o Spor Toto'yu çok sevemedim. Yani iddaa yayınları yeterli. Spor Toto'ya da like atıyorum artık. Bıraktım ya izlemeyi. <laughs> Size tavsiye etmem falan diyor şimdi. <laughs> Yok yok yani tabii ki anlaşılmıştır. Senden dolayı değil ama enteresan bir yani bahis türü o. Enteresan. Gerçi çok en eski şey galiba değil mi? Spor Toto. Yani iddiadan önce bile
Tabii canım. 1950'lere falan dayanıyor.
evet. Çoğu kişinin zaten öyle şey oluyor işte, deden de oynuyordu bilmem ne falan filan gibi gibi. Neyse dostum, ağzına sağlık. Çok güzel bir yayındı. Yani kısa hoş bir yayın yaptık işte. Arada tabii yani goy goy yaptık ama yine de çok da uzatmadık yayın diyelim.
Evet, önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.
Önümüzdeki hafta ilk fikstürde basketbol sanatındayız. Sonra buraya geri döneceğiz. Kendinize iyi bakın. Hepinize tercihlerinizde bol şanslar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.